İslam'ın halifesi, yeryüzünde Allah'ın gölgesi olarak kabul edilen Osmanlı padişahları neden hacca gitmezdi? Bunun birkaç sebebi var. Öncelikle devlette bir fetret döneminin yaşanmasından endişe ediliyordu. Osmanlı'da padişahsız dönemler, fetret olarak adlandırılırdı. Bu yüzden değil hacca gitmek, tahttan indirilme korkusuyla üçüncü Murat, cuma namazlarına bile gitmezdi. Padişahın bir yerden bir yere gitmesi için uzun hazırlıklar gerekir. Hacca gitmek isterse, başına gelebilecek tehditlere karşı mecburen bir süre önlem almak ve yanında ordu götürmek zorundadır. O zamanın ulaşım araçlarına göre, İstanbul'dan Mekke'ye en az beş ayda ulaşılırdı ve bu gidişin bir de dönüşü olduğu göz önünde bulundurulduğunda, padişahın böyle bir uzun yolculuğa çıkması demek, şahsına bağlı bir ordu ve çok sayıda harem hizmetlisinin de beraberinde gitmesi demektir. Ayrıca isyan çıkmaması için şehzadeleri de yanında götürmelidir. Hacca gitmek şahsi bir ibadet olduğu için padişahın, ordunun ihtiyaçları da dahil, bütün giderleri kendi cebinden ödemesi gerekir. Padişah ne kadar zengin olursa olsun, kalabalık bir orduyu ve beraberindeki diğer kişilerin masraflarını karşılaması mümkün değildi. Devlet hazinesinden yapacağı harcamalar ile hacca gitmesi dinen caiz değildir. Ayrıca padişahın devletin ordusunu kendi kişisel ibadeti için kullanması da doğru değildir. Sultan Abdülaziz, masraflardan kaçınmak ve tehlikelerden korunmak için tebdili kıyafet ile, normal bir insan gibi hacca gitmeye çalışmıştır. Her ne kadar gittiği söylense de gidememiştir. Şeyhülislam ve İslam alimleri, padişahların hacca gitmesi konusunda verdikleri fetvada, dışarıdan saldırı, içeride ise fitne çıkma ihtimali varsa ve bundan da Müslümanlara zarar gelecekse, halife ve sultanların hacca gitmelerini gerek görmemiş, halkın huzurunu şahsi ibadetten üstün tutmuştu. Padişah hacca gitmez görüşü, ulema, halk ve askerler tarafından o kadar çok benimsenmişti ki, Şeyhülislam'ın uyarılarına rağmen, genç Osman hacca gitmek istediğinde çeşitli dedikodular yayılır. Bu dedikodulara göre, padişah hacca gitmeyecek, Yeniçeri ocağını kaldırmak için Anadolu'ya gidip asker toplayacaktı. Bu söylentiler yüzünden Yeniçeri ocağı isyan edip, padişahı öldürür. Tüm bu durumlara karşın padişahlar, İslam'ın beş şartından biri olan hac ibadetini yine de yerine getiriyordu. Her yıl on altın karşılığında, Osmanlı sultanları adına hac ibadetini yerine getiren Medineliler vardı. Vekalette hac, dönemin ünlü alimlerinin fetvası alınarak gerçekleştirilirdi. Padişahlara vekaleten hac ibadeti yapacak kişi, Mekke veya Medine'de ikamet eden, ilmiye sınıfı mensubu kişiler arasından seçilirdi. Vekalet yoluyla yapılan haccın bedeli, Osmanlı padişahlarının şahsi gelirlerinden karşılanırdı.
Osmanlı padişahları, Müslümanların ibadetini güven içinde yapabilmesi için hac yollarının yapımı onarımı, güvenliğinin temini, kutsal yerlerin temizliği ve bakımı, hacılara sunulan sağlık hizmeti, misafirhane inşası gibi hizmetleri de sağlıyorlardı. Osmanlı padişahları, yüzyıllar boyunca haccın hamiliğini üstlenmişlerdir. Bu yüzden hacca giden kişiler, padişahın saltanatının devamı için toplu dualar etmiştir. Osmanlı Hanedanı'nın kadın üyelerinden hacca gidenlerin sayısı oldukça fazladır. bin beş yüz yetmiş üç yılında ikinci Selim'in kızı Şah Sultan da hacca gitmiştir. Şam valisine ve hac emirine gönderilen fermanda, sultan ve mahiyetindekilerin şeref misafiri oldukları bildirildiği halde, Şah Sultan gerekli malzemenin ücretini kendi kesesinden ödemiştir.